Merhaba, ben Consulta Süreç Mükemmelliği ekibinden Fırat Deniz Müftüoğlu. Bugün ARIS'in süreç madenciliği modülünü kullanarak kredi başvuru süreçlerini değerlendireceğiz. Kredi başvurusu projemize baktığımız zaman karşımıza daha önceden yarattığımız 5 farklı analiz çıkıyor. ARIS Süreç Madenciliği modülündeki analizler gerekli sorulara ihtiyaç duyulan cevapları sağlayacak şekilde kolaylıkla özelleştirilebilir. Bu analizler için rastgele değerler ile yaratılmış 5000 süreci kapsayan bir veri seti kullandık. Hadi analizleri inceleyelim. Öncelikle süreç keşfi analiziyle başlayalım. Süreç özetimize bakacak olursak bu analizde günlük ortalama vaka ve aktivite sayısı ya da ortalama çıktı süreleri gibi faydalı bilgileri görebiliriz. Bu bilgilerin yıl içindeki aylık ortalamalarının nasıl değiştiğini aşağıdaki bu grafikte inceleyebiliriz. Bu analizlerin en altında ise ortalama çıktı sürelerinin dağılımını yerleştirdik. Burada açık bir şekilde görebiliyoruz ki yalnızca vakaların %57'si 48 saatten kısa süre içerisinde çıktı sağlıyor. Bir de süreç kaşifine bakalım. Süreçler gerçek hayatta her seferinde aynı yolu takip etmezler. Bu analizde sürecimizin işlerken takip ettiği farklı yolları gözlemleyebiliyoruz. Mesela süreçlerin yaklaşık %89'unda akışımız bu yolu takip etmiş. Bir de tüm senaryolara net bir bakış atalım. Artık sürecimizin izlediği farklı yolları da görebiliyoruz. Örneğin otomatik onay kararı alınmış başvurularımıza bakalım. 5000 vakanın yaklaşık %10'unda bu aktivite gerçekleşmiş ve ortalama yaklaşık 4,5 saatte tamamlanmış. Bunun gibi farklı senaryoları da görmek için varyantlarımıza bakalım. Sürecimizin en yaygın gerçekleşen varyantı bu şekilde. Varyantların çıktı sürelerini ve gerçekleşme sıklıklarını bu analizde kolaylıkla görebiliyoruz. Analizler sayfamıza geri dönelim. Süreçlerin sayısı analizini inceleyelim. Bu analizde görebildiğiniz gibi ortalama süreç döngüsü yaklaşık 2 gün. Eğer kredi başvurusunda bulunan kişi müşterimiz değil ise ya da düşük bir kredi skoru varsa bu sürenin daha da uzadığını görebiliyoruz. Bu analizde başvuru süreçlerinin farklı kanallara, farklı meblağlara veya farklı yaş gruplarına göre dağılımını görebileceğimiz grafikler ekledik. Böylelikle farklılıkların ya da ihtiyaç duyduğumuz herhangi bir detayın çıktı süresini nasıl etkilediğini öğrenebiliriz. Diğer analizlerimiz içerisinde onay performansı, potansiyel kayıp analizi ve potansiyel risk analizi yer alıyor. Bu üç analizin de göstergeleri benzer bir yapıda kurulu. Ancak filtrelenmiş senaryolar ile farklı sorulara cevap verebiliyor. Öncelikle onay performansımızı inceleyelim.
Bu analizde başvurularımızın onay statülerini görebiliyoruz. Üst alana eklediğimiz onay türü, kredi skoru, müşteri bilgisi ve hesap bilgisi gibi filtre seçenekleriyle farklı senaryoları gözlemleyebiliyoruz. Peki senaryoları biraz spesifikleştirelim. Potansiyel kayıp analizimize baktığımız zaman bu analize onay performansımıza belli filtreler koyarak kolayca ulaştığımızı fark edebilirsiniz. Bu analizde kredi skoru yüksek ve bankamızda hesabı olan müşterilerimizin bekletilen veya reddedilmiş kredi başvurularını görüyoruz. Farklı meblağlar için dağılımını ise yine dinamik olarak aşağıdaki grafikte görebilirsiniz. Bir de tam tersini, potansiyel risk analizini inceleyelim. Bu analizde kredi skoru düşük ve bankamızda hesabı olmayan kişilerin onaylanmış kredi başvurularını görüyoruz. Ayrıca potansiyel kayıp analizinde olduğu gibi farklı meblağlar için dağılımı dinamik olarak aşağıda görebilirsiniz. Kredi başvuru süreçlerimizi inceledik. ARIS Process Mining kullanarak sıfırdan hızlıca analiz yapabiliyoruz ve bu analizlerimizi dilediğimiz gibi kolaylıkla özelleştirebiliyoruz. Ve en önemlisi günün sonunda aktivitelerin hangilerinin daha uzun sürdüğünü ve sürecin tamamına nasıl etki ettiğini görüp iyileştirmeye hangi aktiviteden başlayacağımızı anlayabiliyoruz.